Crypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Başlayalım mı?
Saygılar hocam, merhabalar.
Başlayalım Yusuf'la. Yusuf arkadaşıyla birlikte sürüyor. Bak öndeki arkadaşı böyle yardır yardır gidiyorlar.
yüz yetmiş ile gidiyor. yüz yetmiş.
Maşallah eldiven falan da yok. Aynalar kapalı. Gerek yok çünkü onlardan hızlı kimse yok. Bak yüz altmışlar, yüz yetmişler gidiyorlar bu yolda. Bir sağ şerit, bir orta şerit, bir sol şerit.
Burada patlayacak bir şey olacak.
Bak sola geçti öbürü. Bir de ikisi farklı yerden geçiyor. Bak şimdi bu sağdan geçiyor, öbürü soldan geçiyor.
Birbirlerine mi çarpacaklar?
Yani şimdi o arabacılar ne desin size çocuklar ya? Bari aynı yerden gidin ya. Biriniz sağdan, biriniz soldan. Bak şimdi. Hop, o sağdan, bu sefer Yusuf soldan. Bak o sıkıştı orada. Yani bu terör gibi ya. Değil mi? Motosiklet terörü diyorlar ya, size diyorlar büyük ihtimal. Hala yardır yardır burada işler. Uzun video bak. Şimdi olanlar oluyor. Sağa gir ve hiç bir şey yapama.
Abo, abo!
Geri geri gelen arabaya patlat.
Asiktir.
Geldik geri. Şimdi kısa keseceğim bu sefer. Yusuf gidiyor. Şurada sağa girdiği andan itibaren bak şimdi durdurdum. Bu araba belki taralı alanına geçmese daha önceden geçebilir ve arabayı görebilir ama ne fark eder ki? Bak aynalar kapalı, parmak çok işe yaradı değil mi? O parmağın orada olan.
Tek parmak.
Hani diyorlar ya burada
Bu arada bir, bir gün motor sürersem artık bunu ezberledim yani. Fren şöyle baba. Tak. Yani direkt tüm parmaklarla.
tutun parmağı çok işe yaradı. İşe yaradı. Asıl olan burada parmak falan değil. Burada fren yapamazsın sen. Burada kaçacaksın. Çevir kafanı, ver kontrayı, kaç. Burada fren veren tutar mı bu süratte?
Abo.
E şimdi sen o kaçma hareketini bilmiyorsan, buna daha önce çalışmadıysan bunu nasıl yapabilirsin?
Amına koyayım. Çok geçmiş olsun lan.
Kaçış bizim en önemli silahımız. Küçücüğüz biz. Her yere giriyoruz, sığıyoruz, kaçabiliyoruz. Ama fren, burada tuttun, faydası oldu mu sana? Olmadı be Yusuf. Süleyman'ın arabasındayız. Bak şimdi sol tarafa doğru bakın, dur şurada.
Benim memleketim.
Heh.
Lay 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 lay.
Buyur. Şimdi şu kazayı ben birine anlatsam yok artık der biri ya. Olur mu der yani, araba niye çıkıyor ki ana yola? Şimdi öyle ya, Süleyman'ın ve skuterın gittiği yol bir bulvar, bir ana yol. Baksana koca koca bir yol. Diğeri sanayiden çıkan bir ara yol. Burada arabacı duracak, skuter geçecek, araba ondan sonra hareket edecek.
Çok geçmiş olsun. Geçecek, aynen öyle.
Ama görmüyorlar. Bilinçli ya da bilinçsiz görmüyorlar. Ve zarar hep bize arkadaşlar. O yüzden lütfen bu arabacılara daha çok dikkat edin ya.
Dikkat etmek lazım baba.
Olur mu?
Çok geçmiş olsun.
Furkan motoruyla sürüyor. Kalabalıkta bir trafik var. Öndeki sola sinyal verdi. Furkan'ın telefonu çalıyor bu sırada. Diyor ki şele girivereyim.
Hii, gördüm aynadan, gördüm.
Ya öyle girivereyim ne oluyor mu? İşte bu olmuyor tabii. Ne olduğunu bile anlamadınız değil mi? Gel anlatayım bak.
Aynada gözüküyor bak.
Şimdi Furkan'ın burada telefonu çalıyor. Kendi söylediği bu. O da şele gireyim de rahat konuşayım düşüncesiyle dalacak. Ama
Baksana baba nasıl geliyor adam. Görmüyor musun? Rollcat hoş geldiniz.
ya sağ aynaya baksana. Adam nasıl geliyor oradan?
Çok hızlı geliyordu bu arada ha.
Geliyor yani. Ve şerit değiştirmediği takdirde senden hızlı da gidebilir. Burada suç tümüyle sana yüklenecektir. İki şerit birden çünkü. Hadi Hakan'la sürelim biraz da. Hakan'ın da önce bak vallahi maşallah.
Harbi öncem ne güzelmiş la.
Uzun yani, büyük. Şimdi Hakan gidiyor. A, o, o.
Ama böyle bir şey yok ki baba.
Ya bu da çok rahat önlenebilir bir kaza be Hakan'cığım ya. Gel ben sana anlatayım güzelim. Ne yapsaydın bu kaza olmazdı. Hakan ne yapsaydı bu
Manevra ve fren yapması gerekiyor değil mi? Hoş geldiniz arkadaşlar, iyi seyirler.
kaza olmazdı. Şimdi öncelikle iyi gözlem yapmamız gerekiyor. Her şeyi görmemiz lazım. Bu araç burada sinyalini verdi. Hakan'ın bu sinyali görmesi lazım. Ondan sonra vay efendim dönemez ben geliyorum falan hikaye bunlar. Sen orada yavaşlayacaksın, arabaya yol vereceksin. Hadi veremedin, iyi fren yapmayı bileceksin.
Sağa doğru manevra değil mi?
Çek maneti elciye kadar. Çekmiyorsun ki, azıcık tutuyorsun, ondan sonra gitmiyor elin. Çek dibine kadar. O motor anca öyle durur. Ama öncelikle gör.
Çok geçmiş olsun.
Hasan'a konuğuz. Ay bu aynalar moda herhalde. Ben de mi taktırsam, ne yapsam? O da kapatmış. Ne oldu? Daha mı hızlı gidiyorsunuz? Burada ihtiyacınız olan şey hız mı Hasan?
Amına koyayım, yol <laughs> yok oğlum, yol yok. <laughs> Yolun sonu lan.
Kapatmış. Ne oldu? Daha mı hızlı gidiyorsunuz? Burada ihtiyacınız olan şey hız mı Hasan? Hız
Hasan.
başa
Uçurum olsa uçurumdan aşağı uçar la.
beladır. Özellikle görüş yoksa, bilgi ve beceri yoksa. Soru bu. Gündüz olsa bu kaza olur muydu?
Olmaz ya.
Ben gece sürüşüne karşıyım, her yerde de söylerim.
İmkansız.
Bu da hiç öyle şey değil, keyfi bir sürüş anlaşılan. Bak gece olsa, gündüz olsa bunları çok rahat görürdü. Ama görebildiğimiz kadar gitmiyoruz ki, hiçbir şey yokmuş gibi gidiyoruz. Toz pembe bir dünya çiziyoruz kendimize Hasan'cığım. Öyle yapmayalım, olur mu? Gördüğümüz kadar sürelim lütfen.
Baba abi gecede bilmediğin yolda hem gece hem bilmediğin yol hem hızlısın yani, yapılmayacak her şey var.
Murat'ın arabasındayız. Oo, Kuşadası. Aha bak sol tarafta Dildade var. Reklam yapayım mı? Bir tahinli boyoz var orada.
Allah Allah.
Vallahi ağzım sulandı şimdi. Ama konumuz o değil. Scooter sağa girdi, araba ona çarptı. Hop aşağı. Ne yapıyorsun diyor. E sen ne yapıyorsun? Senin oraya girme hakkın varsa onun da hakkı var.
Aşağı atlıyor ya.
Burayı sadece duruş için kullanıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Tato Ryan hoş geldin.
Bak şimdi. Ne oldu? Bak o geçti. Bak hop sinyal var mı? Sen de skuterci arkadaşım. Kask var mı? Hiçbir şey yok. E onda da sinyal yok.
Ekipman da yok.
E, tencere kapak olmuşsunuz işte. Birbirinizi bulmuşsunuz. Ha, nispi olarak tabii ki araba daha suçlu. Ama buna sebep olan kim? O da skuterci arkadaşımız. Ya biraz yani her şeyi kendimizde hak görmeyelim lütfen.
Cük diye atlayıverdi.
Gürkan sokak arası çöp kamyonu durmuş çöp alıyor.
Bir motorcu daha. Net direkt motorcu geliyor bak yaz.
Gidiyoruz ellerimizde cıbıl giderken ne oluyor? Hop! İşini aceleyle yapmaya çalışan işçi arkadaşımıza çarpıyor Gürkan. Daha doğrusu o Gürkan'a çarpıyor demek daha doğru. Bak şimdi ama Gürkan'cığım burada bak çocuklar falan da var. Yavaşsın ama vallahi ben senin yerinde olsam biraz daha temkinli olurdum. Geçmiş olsun. Süren birinin
Ustam çok güzel hayallerle koşuyordu bu arada da.
videosu, trafik durmuş, o da en sağdan gidiyor böyle rahat rahat ama araba sağa girmeye kalkınca olaylar değişiyor.
Kapı açacak. Kapı açacak. Kapı açacak. Kapı açacak.
Bak oraya diyor. Nereye bak diyor?
Ha, dönüş yasak.
Şuraya bak diyor. Sağa diyor dönülmez diyor. Sen ne hakla sağa dönüyorsun diyor. E o da ona demez mi? Sen ne hakla orada sürüyorsun diye.
Buradan geçiyorsun ha.
Orada sürüyorsanız bunları göze alacaksınız. İkinci video. Süren bir maşallah kapatmış gidiyor. yüz kilometre. Aklınızda tutun. Süren birinin süreti yüz kilometre. Bununki
yüz kırk.
kaç?
yüz elli. yüz altmış.
yüz kırk yüz elli ile bu vincin yanına o
Bebe nasıl geçti lan oradan?
kaç? yüz kırk yüz elli ile bu
Bu arada şey şuna çıktı ha. Gördünüz mü orada yükseliyor.
vincin yanına, o kamyonun yanına. Sonra motosiklet tehlikeli. Hadi oradan ya, sensin tehlikeli olan.
Kafayı yemiş millet la.
Furkan akşam yavaşlıyor ve <laughs> şimdi burada durdursam
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan?
Furkan akşam yavaşlıyor ve
<laughs> Zafer Hoca bile güldü oğlum. İlk defa güldü.
<laughs> şimdi burada durdursam, yarışma yapsam, sorsam ne oldu desem kaçınız bileceksiniz acaba?
<laughs>
Bak,
Bence motorcunun teki çarptı, o da fırladı yana, ne oldu?
İleride bir motorcu durmuş. Furkan onun için yavaşlıyor, arkadan gelene bak.
<laughs>
Ne? Hakikaten. Şimdi e, Furkan'ın
<laughs> Oğlum bir yerim yeri kırılır lan. Allah Allah. Deli misiniz arkadaşlar? Buradan hem gidiyorsun hem önünde de araba var. Hadi bu araba ol, bu motor olmasa orada eğilmiş adam var ya. Ona çarpacak, Allah korusun.
gittiği şerit şerit değil zaten. Öbürünün gittiği de değil. Aynı yerden gidiyorlar ama Furkan ileridekini görüyor. Durmuş, dörtlerini yakmış bir araç var orada. E Furkan haliyle yavaşlıyor. Bir de canım soruyor iyi misin diye. Vallahi başkası olsa orada inip yani kavga bile edebilir.
Böyle bir şey yok ama ya.
Suçsuz yere arkadan küt diye. Devam edelim. Motoki Vlog.
Bilginiz olsun.
O da zevkli zevkli anlata anlata gidiyor. O karışıklığa bak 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 ve
Ya bilmiyorum o
E ama yani.
araba U dönüşü küt çarpıyor.
kaza yaptım dur.
Gel.
Gencim.
Arkadaşlar bu tip yerlerde, yani karışıklığın olduğu yerlerde bak şimdi dur dur.
Olsun.
Bak motorcu geliyor, o oraya dönüyor.
Kimse kimseyi göremez burada harbiden.
Oradan dönememiş, gri araç gidememiş, arkada beyaz araç durmuş. Kaos. Burada her şeyi bekleyin. Bu aracı da bekleyin. Tabii ki U dönüşü yasak, oradan dönemez. Ama dönüyor ve sana geliyor. Küt diye vuruyor. Kim zararlı?
Kaza yaptım dur.
Kaza yaptım dur.
Hadi biraz eğlenelim ya. Aman eğlencemiz de kavga ama. Bunlar durmuşlar. Yolda bir şey olmuş herhalde. O ona bir şey diyor. Sen öyle yaptın diyor. Ben böyle yaptım diyor falan diyor. Uzuyor gidiyor. Sakinleşmiyorlar. Bir sakinleştirici lazım. Değil mi? Şimdi sakinleştirici gelecek şimdi göreceksiniz. Ve geldi sakinleştirici.
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Airsoft mu lan o?
Elinde Kalaşnikov. <laughs> Bir polis arka bak bak.
Ha polismiş o. <laughs>
Sakinleştirici. Elinde Kalaşnikov. <laughs> Bir polis arka bak bak. Çil yavrusu gibi. Herkes bir anda sakinleşip dağıldı orada. Kadir, eller cıbıl, Kadir cebinde. Ama yanındakine bak. Keyif adamı. Elde sigara. Kutu
Keyfe bak amına koyayım. Arabada yapmazsın lan bunu.
içecek. Kask yarım, kafada açık. Hayat sana güzel.
<laughs>
Motor keyif işidir derken bunu kastetmiyoruz ama neyse. Akif böyle dağ başı zeytinliklerin arasında sürüyor. Baba orada göbekler atılıyor, bir şeyler oluyor.
Ne oluyor lan? <laughs>
Süper.
Dans ediyorlar lan.
Devam edelim bakalım.
Yalnız yol ne güzelmiş lan, şeyi şu süslendirmesi, yeşillendirmesi.
Burası Konya mı acaba, merak ettim. Sürüyoruz Ahmet'le. Ne oldu? Orada bakın bir şey var. Bir araba çıkıyor.
O araba girmez.
Ahmet yavaşlasana abicim. Of, son anda geçiyor.
Allah'tan kurtarmış.
Evet, o araba oradan çıkmamalı falan ama sen derdini anlat Marco Paşa'ya.
Çok.
Cem bu kez sürüyor. Bir skuter var.
Ne var orada?
Zafer Hoca şeyi koymamış bu sefer ha, dönen şeyi.
Bak şimdi. Durdurup şöyle bir net diye bakalım. Bak arabanın o kadar kör noktasında ki, o kadar kör noktasında ki kalmayın uzun süre arabaların yanında. Göremezler sizi. Erbey çok keyifli
Oo, yine bir tırın lastiği çıkmış ha.
sürerken yolun ortasında kocaman bir şey görüyor. Ne o? Lastik, lastik, lastiğin dış kaplaması daha doğrusu. Neyse işte bak. Kocaman bir şey. Ya arkadaşlar böyle hani elleri kolları bırakıyoruz falan ya uzun yol. Dümdüz yol bir şey olmaz diye. Yapmayın. Bak Erbey çok gerçekten düşünceli bir arkadaşımız. Tebrik ediyorum. Koşa koşa geri gidiyor ve o lastik parçasını ki büyük
Bu arada kaza yaptırır ha. İki araba aynı anda yakın gitse öbürünü kurtarma şansı olmasa harbi kaza yaptırır.
bir parça ağırdır da o. Alıyor, kenara getiriyor. İşte bunu yapmamız lazım her seferinde. Bazı arkadaşlarım var, tebrik ediyorum. Onlar da yapıyorlar. Bu önemli bir şey. Çünkü senin arkandan gelecek arkadaşın onu görmeyebilir. Görkem skuterıyla sürüyor.
Hele bir de motorluysa Allah korusun.
Öndeki araba bir fren yaptı. Öndeki sağda giden araba bir fren yapıyorsa bir durun ya.
Bir şey var.
Bir düşünün yani bu adam niye fren yaptı? Değil mi? Boş yere fren yapacak. Ha?
Aha, ne beklenir?
Dördünü birden bilene gazoz ısmarlayacağım.
Vallahi içerim gazozunu Zafer Hocam. İyi izleyin. Full focus.
Hı, yaklaştık. Dur elimde şuraya götüreyim. Şimdi bak bu takip mesafesi falan Bağdat Caddesi burası. Şimdi durduracağım. Evet durdurdum. İpucu da vardı.
Öndeki araba fren yaptı.
Ne beklenir diye sordum.
Öndeki araba fren yaptı. Bence yaya geçti.
Ege'nin yerinde sen olsan burada ne beklersin?
Burası Bağdat Caddesi. Burada yayan. Yaya beklenir.
Koşarak geçiyor hem de. Koşarak geçiyor hem de.
Şu bir.
Arkadaşlar bunları bekleyin lütfen. Aman deyin. Ege Kaya da böyle gidiyor sokak arasında. Ne beklersiniz burada? Ha bak sokaklar var.
Şuradan.
Adam var. Yanında bir çocuk var. Şurada beyaz bir araba var.
Yan vererek E otuz çıkacak Zafer Hocam.
Ne beklersin?
Yan vererek E otuz şuradan.
Sağdan çıkıp seni hiç görmeyen bir araç bekler misin?
Sağdanmış pardon.
E beklemezsen bana video gönderirsin güzelcim. Bekleyeceksin. Yağmurlu hava. Ersan sürüyor. Yağmurlu havalar daha tehlikelidir. Neden? Görüş daha az çünkü. Ne beklesin burada Ersan?
Şu aracın sağa geçmesi beklenir. Bu aracın sağa geçmesi.
Bir çıkış var ileride sağda. Şu araba gelsin mi? O gelmesin, öbürü mü gelsin? Ya o bile gelir.
Oo.
Bak.
Bunu bekleyemezdik.
Dört şerit. Hop gidiyor. Dört şerit. Kollayın. Vallahi kollayın. Bir video daha süren birinden. Bu sefer ne beklenir videosu?
Yani ya arkadan bir motorcu gelecek. Şuradan bir makas atacak. Başka da şuradan gelecek herhalde ya.
Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki bunu bilin ama.
Tabii ki.
Oradan geldi.
Tabii ki o bölgeye girecek olan <laughs> çok kızıyor. Senin ne işin var orada?
<laughs> Nasıl şey yapıyor?
Onların yerine bizlerin utandığı duyuyor.
<laughs>
Şuraya bak ya. Ya o çarşı kapalı ya. Her
Çarşının içinde dolaşıyor. Artık kaldırımı falan bıraktılar amına koyayım.
tarafı kapalı. Ne yapıyorsun arkadaşım? Orada motor mu sürülür ya? Atakan da yağmurlu yoldan sürerken gelen cisme bak diyor.
Bak bak gelen cisme bak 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 gelen cisme bak ya.
Cisim, cisim, gelen cisim.
Baba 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 baba.
Bizden biri tabii ki. Tabii ki.
The Kurye King.
Ekmek parası.
Ekmek parası.
Sayo.
Gelen cisme bak ya.
Yani vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum bazen. Ahmet arkadaşıyla gidiyor, eller cıvıl. Akşam vakti, gece belki de. Bak karşıdan gelene bak. Heh. Ya babasının tarlası çünkü o.
Bir de dörtlü yakmış amına koyayım. Dörtlü yakınca geçebiliyor ya.
Gelir. Yani bazen evrimleşemediğimizi düşünüyorum. Vay Kızılay'a bak.
Kızılay.
Ankara'nın göbeği Kızılay. Can gidiyor. Yayalara bak. Hepsi kırmızıda geçiyor. Var mı elli kişi orada? Hepsi kırmızıda geçiyor.
elli yetmiş de Zafer hocam korkmayın.
E canım yayalar siz de birazcık artık uyun şu ışıklara ya. O ışık bizim için mi yani oradaki yanan kırmızı ışık? Sizin için abicim. Ondan sonra motorcu çarptı, arabacı çarptı. E uysanıza yaya olarak siz de. Evet, ders bölümüne geldik. Şimdi Gürcan'ın yolladığı videodan dersimizi çıkaracağız. Arkadaşlar önemli bir konu. Özellikle büyük şehirlerde malum yaya geçitleri varsa geçiş önceliği yayanındır. Ona yol vereceksiniz.
Araba ama işte abi Türkiye'de bu olmama şansı yok. Her bu, bu görseli beş yüz kere gördüm. Bir insan, tamam mı? Düzgün bir insan yol vermeye çalışırken arkadan bir hırto geliyor çarpıyor. Bu hep yani.
Geçitleri varsa geçiş önceliği yayanındır. Ona yol vereceksiniz. Ama bu duruma düşmemek
Yemek sepeti mi çarpmış yine ya?
için
Bence araba ya. La, motor değildi ya çarpan.
ona yol vereceksiniz. Ama bu duruma düşmemek için
Araba <laughs> bence ya, motor değil.
ne yapacaksınız? Yol vermeyeceğim. Hayır, öyle bir şey yok. Ben yol vermiyorum. Öyle bir şey yok. Yol vereceğiz. Çünkü kanuni olarak durmak zorundayız. Nasıl duracağız? Dörtlülerimizi yakabiliriz mesela. Şurada başladı dörtlüleri yakmaya. Ya da bir elimizle riski göze alarak belki de iki elimizle arka tarafı yavaşlatmaya, durdurmaya çalışabiliriz.
Yemek sepeti kapında.
Ya da böyle yolun tam ortasında değil, daha
Vallahi motor çarpmış la. Lan bir de araba çarpsa anlayacağım. Motor motora nasıl çarpıyor amına? Zaten bu kadar yer kaplıyor. Yani biraz frene basıp sağa geçecek ya.
solda durmaya çalışırız. Ama ben diğer araçlara haber vererek durmanızı tavsiye ediyorum. Bak şimdi arayı o kadar kapatmışsınız ki diyor. Yani aralarından geçecekmiş de onlar arayı kapatmışlar. Eh be arkadaşım, ne yapıyorsun ya? Yaya geçidinden mi haberin yok? Yaya geçidinde durmak zorunda olduğundan mı haberin yok? Neden haberin yok? Motora biniyorsun, ehliyet almışsın, bir de profesyonel çalışıyorsun ama bunlardan haberin yok. Böyle bir şeyi hoş karşılayamayız, kusura bakmayın. Evet, ben de şüphe duyuyorum. Ya yaya geçidinde arkamdan hızlı gelen araçlar ya durmazsa benim
Vallahi Zafer hocam ben yalan söyleyemeyeceğim, ben durmam. Yasal olarak dururum. Ama arkama bakıp dururum. Arkamda araba varsa beni kimse durduramaz. Tamam, doğru olan durmak. Ama benim arkamda araba varsa ben durmam abi. Canıma mı susadım ya? Hele bir de motorcu olsam normalde tabii ki de durman lazım. Evet. Yasal olarak da durmanız gerekiyor ama abi arkadan ben motorcu olsam dursam arkadan hızlı bir araba gelse çarpar yani. Kesinlikle kontrol ederim. Arkamda biri yoksa tabii ki de dururum. Ama bizim ülkede takip mesafesi diye bir şey de olmadığı için.
yüzümden yayaya çarparlarsa bu benim de çok,
Abi bugüne kadar her zaman durdum. Çünkü yasal olarak durmam gerekiyor. Her zaman durdum. Ama bir motorcu olsam durmam.
çok inanın düşündüğüm bir konu. Hepiniz düşünün bunu. Bir de bunun sorumluluğu var. E o zaman işte dörtleri yak, ellerini kollarını çalıştır, bir şeyler yap, korna çal, yayayı uyar belki. Olmaz mı? Olur. Ama asıl olan yaya geçidinde yaya varken durup ona yol vermektir. Bunu yaparsak eğer medeni bir trafik seviyesine erişebiliriz. Unutmayın, sen de ben de hepimiz aslında yayayız. Anlaştık mı? Peki. Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe biliyorsunuz destek veriyor.
Saygılar Zafer Hocacığım. Çok teşekkür ediyoruz. Yine bizi aydınlattınız. Ben bir araç kullanıcısı olarak en çok başıma gelen olay sokakların kenarına park edilen araçlardan dolayı yola çıkarken sağa sola bakmama rağmen zınk diye bir motorun orada bitip görmüyor musun demesi. Ya görmüyorum, görsem katil değilim. Kasten adam öldürmeye teşebbüs edeyim. on kilometre hızla bile çıksam gene de altmış yetmişte sokaktan giden motorluyu göremeden burun buruna geliyorum. üç dört kere başıma geldi. İstemeden suçlu olacağız ya valla. Video için teşekkürler Zafer Hocam. Doğru. Daha dün cumartesi günü dershaneden çıktım. Bodrum'da ana yoldayım. Işıksız bir yaya geçidinde yaya bekliyor, yol verdim. Sol şeritteydim. Ne olur ne olmaz solda durdum ki arkadan biri geliyorsa en son son gaz bana vurmadan geçsin. Yaya dikkatliydi. Neyse ki ben dursam da direkt yola atlamadı. Yanımdan bir X-Max yetmişle falan geçti. Aynı şerit sadece o sağ kısmındaydı. Bir de herif geçtikten sonra elini kaldırdı. Ne yapıyorsun sen diyor bana aklınca. Sonrasında sağ şeritteki araçlarla beraber benim de arkamdaki araçlar bekledi ve yaya geçti. Ehliyeti cidden nasıl bu şartlarda alabilmiş insanlar, hayret ediyorum. Zafer Hoca'nın söylediklerinin yanında kendi güvenliğiniz için yaya geçidinde beklerken yolu tam ortalamamak da bir seçenek. Sağa veya sola doğru yoldan çıkmayacak bir şekilde durulabilir. Doğru diyor.